Survivor'da bireyselliğe geçildi. Bakın ilk bireysel dokunulmazlığı hangi yarışmacı aldı? Bireysellik ne oluyor? Bireysel dokunulmazlıklar nasıl ilerleyecek? Peki bireysele geçildikten sonra elenme adayları ve dokunulmazlık adayları nasıl belirlenecek? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık bireysele geçildi. Herkesin aklında şu soru var. Peki o zaman şimdi ne olacak? Kırmızı takım mavi takım yok. Dokunulmazlıklar neye göre olacak? Elenme adayları neye göre belirlenecek? Herkes bunu merak ediyor. Kısaca size bunu açıklayacağım. Öncelikli olarak tüm yarışmacılar belirlenen parkuru koşacaklar ve yapacaklar. Bu parkurda herkes saniyeye göre en bir yukarıdan aşağıya göre sıralanacak ve birinci ile sonuncu, ikinci ile sondan bir önceki gibi eşleşmeler yapılacak. Ondan sonra bu yarışlar tamamlanacak. Kaybedenler yarış dışı kalırken kazananlar kendi aralarında tekrar yarışacaklar. Ve böylelikle toplamdaki 8 tane yarışmacıdan sadece birisi o anki turu kazanacak ve o kişi bireysel dokunulmaz olacak. Bireysel dokunulmaz olduktan sonra konseyde bir kişiyi potaya sokacak. Konseyde bir kişiyi potaya sokmadan önce yanında iki tane arkadaşını da alarak ödüle de gidecek. Yani artık takım olmadığı için ödüllere de performans birincisi yanına seçtiği iki kişiyle gidebilecek. Yani kısaca toparlamak gerekirse 8 kişi kendi aralarında yarışma yapacaklar. En başarılı olan birinci olacak ve dokunulmazlık kolyesi takacak. Konseyde bir kişiyi potaya gönderecek ve ödüle de yanında istediği arkadaşlarını seçecekler. Sen bu durumu beğendin mi? Bireysel dokunulmazlık sence iyi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın, bu sezonun ilk bireysel dokunulmazlığını bence Batuhan Karacakaya kazanacak. Çünkü 2024'te de o kazanmıştı. Şimdi önünde çok fazla rakip göremiyorum açıkçası. Bence bu yüzden bu sezonunda ilk bireysel dokunulmazlığını o kazanacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Katıldıkların ve katılmadıkların neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.